Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün akşam vlogu çekmek istedim sizin için. Sabah erkenden kalktık. Birazcık dinlenelim dedik. İşlerimizi hallettik. Şimdi de akşam saati geldi. Yemek vaktimiz. Hep böyle bir yemek vakti geldiği zaman durduruyorum ya vlogları. Şimdi de oradan devam edelim dedim. Yemeklerimiz hazırlandı. Şimdi yemeklerimizi yiyeceğiz. Daha sonrasında da akşam tempomuz artık başlayacak. Ataya fizik tedavi yaptıracağım. Bunları da çekeceğim size. Bir de Antalya'nın havasını göstereyim size. Şöyle. Benimkiler yine miyavlıyor, sesimi duydular. Acıktın mı? Tamam. Ne oldu, acıktın mı? Acıktın mı? Tamam, sana da mama getirelim, tamam mı kızım? Biz balkona çıktığımız zaman anlıyor. Sesimizi duyduğunda da hemen anlıyor. Ve mama istiyor bizden. Tarık birazdan mamasını götürür. Evet, şimdi de Atay'ı göstereyim size yemeğe başlamadan önce. Prensim, prensim, anneciğim, anneciğim, oğlum, aşkım. Nasıl masum duruyor, şuna bakar mısınız? Masumluğuna bak onun. Güzel kirpikli oğlum. Güzel kirpikli oğlum. Bir tanem. Annem. Heh, söyle. Söyle anneciğim, ne diyeceksin? Seni çok seviyorum annem. Atanın saçlarını bağladık bugün. Çok terledi. Belki yarın saçlarını ben kendim keserim. Şu an bilmiyorum saçlarını kesebilecek miyiz, kesemeyecek miyiz ama ihtiyacı var artık. Çünkü çok terliyor ve günde 3-4 kez üstünü değiştiriyorum. Bugün de 3. kez üstünü değiştirmem oldu. Hatta trakostomi pedine kadar batıyor. Şu ışığı arkama alayım da. Normalde atanın buradaki pedi günde bir kere falan değişiyor. Çok ihtiyacı olursa 2 kere değişiyor. Ama diş çıkartma döneminde olduğu için ıpıslak kalıyor o bölge. Mesela bir de trakostomi bağcığı var atanın. Onu 2 günde bir değiştiriyordum. Şimdi ikisini de belki günde 2 kez falan değiştirmeye başladım bu salyadan dolayı. Diş çıkartma dönemindeyiz. Gayet normal zaten bu. Bekliyordum da işin açıkçası. Ama sürekli değiştirmek de enfeksiyon sebebi.
O yüzden elimden geldiği kadar dikkat ediyorum. Ağzına salya falan geldiğinde hemen ağız mendilini koyuyorum. Şimdilik rahat yatıyor.
Arkadaşlar mikrop kaparız olmaz arkadaşlar. Ağzımızı güzelce temizliyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Hop. Dil altını da temizleyelim. Atanın ağzı tertemiz oldu. Akıllı ata.
Aç annem ağzını. Hayır. Anneciğim bunu yemeyeceksin. Mama yiyeceksin. Aç dişlerini bir göster. Atoş dişlerini bir göster.
Tamam. Bitti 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 bitti. Hemen bitti.
Ata abi.
Evet, fizik tedaviden önce bir ağzını falan silmek istedim. Genel bakımını yapmak istedim. Bir de mama saati geçti. Önce mamasını vereceğim. Biraz bekleyeceğim. Daha sonra fizik tedaviye geçeceğim. Çünkü evin işleri çıktı. Balkonu falan yıkadım. Çamaşırları topladım. Mutfağı temizledim deyince bayağı bir zaman geçti.
Tamam, bir selam ver herkese. Seni çok seviyorlar ama. Ama bak seni çok seviyorlar. Tamam tamam, bir dakika, tamam. Bir dakika, sakinleşmem lazım anneciğim de.
Evet, ata üstünü değiştirdi. Çünkü birazcık terlemiş. Yeşil takımlarını giydi şimdi.
Cici oldum arkadaşlar de. Abiler, ablalar, cici oldum cici.
Şu an çok sinirli, üstünü değiştirdiği için surat ifadesine bir bakın Allah aşkına. Allah aşkına. Memnuniyetsiz. <laughs> Hiç memnun değil şu anda. Üstünü değiştirdikten sonra böyle oluyor. Sevmiyor çünkü üstünün değiştirilmesini. Kızıyor. Ama yapacak bir şey yok. Değişecek üstü.
Temiz çocuk olacağız değil mi anneciğim? Temiz çocuk olmak çok önemli. Kızdın mı bana? Annelere kızılmaz anneciğim. Geçti mi sinirin? Mama yiyelim mi? Ha? Oğlum?
Sinirlendi. Evet, şimdi pulse oksimetresini takalım. Bir şey yapmadım yavrum. Dur. Tamam, cihazı.
Ya anneleri kıcırmaz dedim cana. Cana annelere kıcırmaz dedim canım. Sana annelere kıcırmaz dedim. Sen beni duydun mu? Sen beni duydun mu? Şapşik. Oh. Oh. Evet, şimdi mamamızı yiyoruz. Şşt, kime bakıyorsun? Kime bakıyorsun?
Ne var orada? Eysella. Şapşik. Oğluşum. Anneciğim. Kuzum. Ne yaptın sen? Yine mi kustun? Yine kustum. Yine üstüm değişti arkadaşlar de ya. Vallahi annemi yordum yine ya de. Dövüşe dövüşe üstümü giyindim de. Kuzum oy oy. Şimdi Ata'ya ben hikaye kitabı okuyacağım. Bu hikayeyi ben çok seviyorum. Farklı Ördek Yavrusu. Çok güzel bir hikaye kitabı. Mamasını da içti Ata. Çok az çıkardı. O da normal. Bazen yapıyor onu zaten. Hadi okuyalım mı anneciğim? Ay bak çok güzel bir şey okuyacağım sana şimdi. Anne ile anne kuğu çok iyi arkadaşmış. Güneşli, güzel bir günde ikisi de yumurtlamış. Evet. Bir sabah yavru ördekler yumurtalarından çıkmaya başlamışlar. Ancak içlerinden biri diğerlerinden farklıymış. Allah Allah. Diğer yavrular kendilerinden farklı olan bu kardeşlerini aralarına almamışlar. Onu oyunlarında oynatmamışlar. Farklı ördek yavrusu olanlara çok ama çok üzülüyormuş. Kardeşlerini çok seviyormuş. Onlarla oynamak istiyormuş. Farklı ördek yavrusu yalnız başına sessiz sessiz oynuyormuş. Mutsuzluğu günden güne artıyor, gizli gizli ağlıyormuş. Aradan günler geçmiş. Bir gün farklı ördek yavrusu gölde yüzüyormuş. Birden suyun yüzünde kendi görüntüsünü görmüş. O an farklılığın nedenini anlamış. Çünkü o ördek değil, çok güzel bir kuğuymuş. Anne ördek de yavrusundaki bu değişikliği fark etmiş, birdenbire aklına anne kuğu gelmiş. Neler olduğunu hemen anlamış. Koşmuş anne kuğuya haber vermiş. Anne kuğu çok sevinmiş. Yavrusuna sarılmış. Yavru kuğu ile anne kuğu gölde sevinçle dans etmeye başlamışlar. Diğer yavru ördekler hatalarını anlamışlar. Yavru kuğudan özür dileyip onunla arkadaş olmuşlar. Yavru kuğunun kendi gibi güzel bir kalbi varmış. Yaşadıklarını hemen unutmuş. O günden sonra çok mutlu olmuş. Siz siz olun, sizden farklı diye hiç kimseyi küçümsemeyin. Herkesin güzel bir yanının olduğunu unutmayın. Bakın uyudu adam.
Benim kucağıma geldiği zaman uyuyor böyle. Daha çok benim kucağımda rahat ediyor. Akşamlar biz böyleyiz. Sürekli kucağımda. Yatağına çok fazla yatırmayı istemiyorum. Yorulduğum zaman yerine koyuyorum. Geri uyandı bak. Ama anne kucağını çok seviyor benim oğlum, değil mi?
Ya sen ne yapıyorsun ya? Anne öpücükler mi attırıyorsun? Seni yerim seni.
Aşkım. Annem. Oğlum. ATA. Şapşik şapşik. Şapşik şapşik ATA. ATA. Annem. Sen kime gülüyorsun annem? Oğlum. Kızım. Bebeğim.
Oğlum. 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 Yakışıklım. Güzel oğlum. Kutu kutu pense. Elmamı yense. Arkadaşım ATA. Arkasını dönse. Benim adım Ustura heykel. Sırtım kambur, başım kel. Ayaklarım yampili yampili, ben çalarım tampuri. Altın gözlük takarım, kızlara fiyaka atarım. Altın gözlük takarım, kızlara fiyaka atarım. Şu kız bana bakmazsa karnını gıdı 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 yaparım. Şu kız bana bakmazsa karnını gıdı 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 yaparım. Aşkım. <laughs> Uyudu.
Evet, Ata'nın egzersizi biter bitmez hemen uyudu. Yaklaşık bir yarım saattir uyuyor. Ata bu şekilde egzersiz yaptıktan sonra daha çabuk uyuyor ve uykusu daha da uzun sürüyor. O yüzden yatmadan önce egzersiz yaptırmaya çalışıyorum ben ona. Bugünkü egzersizinden sonra da zaten hemen uykuya daldı. Yaklaşık bir 5-6 saat kadar uyur diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Saat 10'da uyumaya başladı. 2'de tekrardan mama saati var. Akşamımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.